Sağlıklıyken evlendiğiniz kişi engelli olunca boşanır mısınız? Bu soru bir Yargıtay kararıyla gündeme geldi.
Asla boşanma davası açmam. Çünkü iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta deniliyor evlenirken bile.
Soru iddialı. Sağlıklıyken evlendiğiniz kişi engelli olunca boşanır mısınız?
Bu soruyu gündeme getiren aslında bir yargı kararı. Olay Kütahya'da yaşandı. Çift evlendikten bir süre sonra çocukları oldu ancak mutlu evlilikleri kocanın geçirdiği felçle bir anda karardı. Koca sağ kolunu kullanamaz oldu, konuşma yetisini kaybetti. %86 oranında engelli olduktan sonra da evde huzursuzluk baş gösterdi.
Seviyorsan her şeye katılırsın, sevmiyorsan zaten hiçbir şey yoktur.
Kocanın iddiasına göre kadın eşinin felç geçirmesi sonrasında birçok kez çocuğunu da alarak evi terk etti. Aile büyükleri araya girince yeniden eve döndü. Ama evdeki tartışmaları bir türlü bitmedi. Kadın son seferde evi terk etmekle kalmadı, bir de boşanma davası açtı. Kendisi için 200, çocuğu içinse 150 lira aylık nafaka istedi. Yerel mahkemeden de karar öyle çıktı. Yerel mahkeme %86 engelli raporu olan kocanın kadına her ay 350 lira nafaka ödemesine karar verdi.
Siz kocanıza boşanma davası açar mısınız?
Hayır, kesinlikle. Mağdur çünkü karşı taraf. Destek olmaya çalışırım herhalde.
Kocanızı terk eder misiniz? Boşanma davası.
Çok seviyorsam etmem ama sevmiyorsam aynı gün bitti olay.
Tazminat ister misiniz?
Hayatta istemem. Allah sağlık versin. Tazminat da kendi şeyine kullansın, sağlığına.
Bu kez koca tuttu yargının yolunu. Yargıtay'ın kapısını çaldı, temyiz başvurusunda bulundu. Sadece çocuğum için aylık 100 lira nafaka ödemek istiyorum dedi ve o başvuru sonrasında Yargıtay emsal bir kararı imza attı.
Yargıtay Hukuk Genel Kurulu 350 lira nafakayı fazla buldu. Kararda tarafların sosyal ve ekonomik durumları, nafakanın niteliği ve özellikle davalının tespit edilen mevcut gelir durumuyla engellilik durumu göz önüne alındığında rakam yüksek denildi. Şimdi Yargıtay kararı sonrasında yerel mahkeme yeniden yargılama yapacak. Kocaya daha az nafaka ödemenin yolu açılacak. Karar benzer olaylar için de emsal olabilir.